Hadi nerede kaldı şu çıktı ya?
Çıkıyor.
Çıktı çıktı. Dur.
Hadi oğlum hadi.
Ha?
Eski model bu biraz.
Ben söyledim, Muza yazdı. Nasıl, çok romantik değil mi?
Nihayet ver bakayım. Her şeyden çok sevdiğim iricik karıma.
İricik mi? Ha, o biricik olacaktı.
Ama olmamış. B'yi yazmayı unutmuşsunuz Muzo. Yani iki hafta önce kilosu yüzünden kavga ettiğim kadına iricik karım diye kart mı vereyim? Beni boğazlasın mı istiyorsunuz?
Tamam hemen şimdi düzeltiyorum.
Ya dur ne ver ya, vaktimiz yok abi. Şimdi ben onun başına bir biricik yaparım iriciğini oraya, o biricik olur olur biter. Dur şimdi.
Başkan. Resim tamam.
Ah, eline sağlık Hayati'cim. Lafımı düzeltiyorum. Eline sağlık, gözüne gözlük Hayati. Bu kim?
Yenge.
Sanki boynu böyle eğri olmayaydı.
Baldızcığım, şu resme sormuşlar neden boynun eğri diye, nerem doğru ki demiş. Oğlum bunun neresi gönüle benziyor ya?
Başkan, sanatsal bakış açısı farklılıkları var. Sen yengeyi öyle görüyorsun, ben böyle görüyorum yani.
Gönül. Ver şunu ver. Aşkım.
Mahir.
Yolumu kaybettim. Nereye?
Of Mahir. Biz hiç kutlama mutlama olayına girmeyecektik. Hata yaptık.
Niye aşkım ya? Ne güzel eğleniyorduk.
Ne eğlenmesi Mahir? Ha? Günün teması bile eğlenmeye müsait değil. Benim otuzuncu yaş günüm. otuz yaşına gelmişim. Benim adını açma poğaça koyacak çocuğum bile yok. Bir de inadına inadına her şey bana otuz yaşına girdiğimi hatırlatıyor. Şaka gibi ya. Moral bozucu.
Aşkım işte yani herkes sen o sıkıntıları unut diye çabalıyor burada.
Hah, mesele işte Mahir. Kimse çabalamasa ben otuz yaşına girdiğimi hatırlamayacağım bile. Herkes sıkıntı varmış gibi davranıyor. Yok ya, sen haklıydın. Ben bugün hiç öyle evden dışarı falan çıkmayacaktım. Açacaktım müziğimi, okuyacaktım kitabımı, izleyecektim televizyonumu. Ye iç yat, sana ne? otuzmuş, elli dörtmüş. Allah Allah. Yok, artık düşünmeyeceğim. Düşünmek istemiyorum. Hadi evimize girelim ne olur. Ha? Sadece sen ve ben. Lütfen.
Tamam aşkım nasıl istersen ya. Ama zaten boş ver ya. Biz kendi kendimize evde takılalım. Yani çok eğlenmek istiyorsa millet parasını verdik o kadar pasta börek çörek süsmüs. Gitsin Levent'lerde eğlensinler. Yeter ki bize gölge etmesinler.
Ha, ne halleri varsa görsünler. Hastalar. Aa, resim mi bu? Aa, Drogba. Drogba mı bu?
Ha evet Drogba.
<laughs> Çok güzel olmuş.